Ziraat Mühendisi, Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere özellikle sosyal medyada görmüş olduğum çoğu üreticinin yapmış olduğu yanlış bir uygulamadan bahsedeceğim. Kış aylarında üre gübresinin kullanılması. Şu an normal şartlarda elimde görmüş olduğunuz gübre üre gübresi değildir değerli arkadaşlar. Başka bir taban gübresidir. Ama elimizde üre gübresi şu an bulunduğum bölgede bulunmadığı için bu gübre üzerinden sizlere üre gübresi ne zaman atılması gerektiğinin, üre gübresini bu mevsimde atarsanız nasıl zararları vardır sizlere onları anlatacağım. Anlatmadan önce değerli arkadaşlar, sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Değerli arkadaşlar, şu an bulunduğumuz bölgede görmüş olduğunuz üzere her yer kar ve hava çok soğuk. Eksi 20'leri, eksi 25'leri gördük. Özellikle bizim bulunduğumuz bölgede değil de ben şu an Kars Kağızman bölgesinde hani üretim yapıyorum ve aynı zamanda ikamet etmekteyim. Özellikle şu an Güneydoğu Anadolu bölgesinde fıstık üreticilerinin karı görünce direkt bahçelerine üre gübresi septiğini gördüm ve onun için bu üre gübresinin doğru uygulaması nasıl olduğunu sizlere anlatmak istiyorum. Ocak ayında üre atan kaybeder. Örnek Antep fıstığı ama tüm meyve ağaçları için geçerlidir. Ocak ayında üre gübresinin meyve ağaçlarına atılması doğru bir uygulama değildir. Sebebini net şekilde anlatalım. Üre çok hızlı çözünen ve azotça zengin bir gübredir. Ocak ayında meyve ağaçlarının tam dinlenme yani uyku dönemidir. Kök faaliyeti oldukça düşüktür. Bu dönemde verilen ürenin büyük kısmı yağışlarla yıkanır. Bitki tarafından alınamaz. Soğuk ve tavsız toprakta üre amonyak kaybına uğrayabilir. Fayda sağlayamadığı gibi toprağa ve ağaçlara zarar oluşturabilir. Üre peki ne zaman atılmalıdır? En uygun zaman Şubat sonu Mart başıdır. Gözler uyanmadan hemen önce veya ilk sürgünler başlamadan önce. Arkadaşlar şimdi Şubat sonu Mart başı diyorum ama benim bölgemde Şubat sonunda Mart başında atılamaz. Havanın ılıman geçtiği bölgelerde. Bizim bölgelerde ise aslında Mart sonu Nisan başı gibi atılması daha uygun olur. Özellikle bizim gibi sert karasal iklimde üretim yapan üreticiler için. Gözler uyanmadan hemen önce ve ilk sürgünler başlamadan önce toprak tavlı olmalı. Don riski kesinlikle bulunmamalıdır. Ocak ayında gübreleme yapılacaksa yanmış çiftlik gübresi, fosfor ve potasyum ağırlıklı taban gübreleri uygulayabilirsiniz. Şu an elimde görmüş olduğunuz gübrede ağırlıklı olarak fosfor ve potasyum ağırlıklıdır. Mutlaka toprak analizine göre uygulama yapmayı unutmamalıdır. Yanlış zamanda atılan gübre verimi değil kaybı oluşturur değerli arkadaşlar. Sizler de kesinlikle hani şu hataya düşmenizi ben istemiyorum değerli arkadaşlar.
Şu üretici bu gübreyi attı, biz de atalım, onun verimi yüksek, bizim de verimimiz yüksek olur tarzında uygulamalar ben pek doğru bulmuyorum değerli arkadaşlar. Çünkü bazı bahçelerdeki üretim alanındaki toprak verimi çok yüksektir. Bunu sadece gübreye bağlayamazsınız. Uygulamış olduğu ilaçlar, yaptığı budamalar, toprağındaki bitki besin elementlerine oranla atmış olduğu gübreden de fayda görmüştür. Ama yanlış zamanda atılan gübre faydadan çok zarar getirir. Benim bu konu hakkında sizlere aktarabileceğim temel bilgiler bunlardı. Bir sonraki tarımsal içerikli videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.